Merhaba sevgili canlarım. Yine bu haftaya dair kısa kısa videolar çekmeye niyet ettim. Kolektif adına 21 Mart 27 Mart aralığında bizleri neler bekliyor? Kısa kısa belirteceğim. Aşk, iş, sağlık, böyle küçük küçük videolar part 1, part 2, part 3 diyerek böyle devam ederek bunları size aktaracağım. Bu kolektife yönelik bir niyet alınmış durumdur. Size uyan kısımları sevgiyle alın, uymayanları evrene iade edin. Evet, gelin birlikte bakalım. Bu hafta bizi aşk konusunda almamız gereken mesajımız neymiş? Harika. Beklediğimiz süreçler var, görüyorum. Burada biraz aile gündemiyle alakalı süreçler yüzünden yıkım yaşayan canlarım var, ayrılık yaşayan. Üzerlerinde çok sorumluluk yüklemiş aile. Yalnız bu durumlar aşılacak, hızlı bir gelişme olacak net aileyle alakalı. Burada da netleştirdik. Yol mesafesi olan canlarım olabilir aramızda. Yoksa da bize dair bir yolculuk olarak alalım. Hızlanmış bir gelişme, uzun zamandır sessiz kalınan bir süreçte bizim güçlü duruşumuzdan ödün vermeden beklediğimiz, sabırla beklediğimiz bir süreç doğrultusunda iki vakitte bir barışma, bir kavuşma, yeniden duyguları birbirine aktarma öngörüyorum. Ve enerji ve telepatik bağımız asla zaten aramızdan yok olmamış ve yakında çiçeklenen bolluk bizimle olacak. Hatta bu ay içerisinde çok güzel gelişmeler olacak. Evliliğe kadar gidecek ilişkiler öngörüyorum. Detaylar ve sırlar zaten çıkacak meydana. Sevgiyle alıp kabul ediyoruz. Öyle de oldu. Şifa.